Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki ben kanalımdaki bütün videoları sildim. Onun hakkında biraz konuşacağım sizinle. Aynı zamanda da oyun oynayacağız burada böyle. Bir dakika ya, şuna şey yazmazsam ölürüm. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben yaptım çünkü benim vardı zaten. Hesabım vardı. Video çekiyordum zaten. Ama böyle vlog tarzı şeyler çekmiyordum. Ay, biri öldü bu arada. Neyse. Öyle yani. Sonra bir anda babama sormak aklıma geldi. Ben de gittim babama sordum. Olur ama ay bana geldi arkadaşlar. Bir saniye. Şu yanımdakini öldüreyim. Öldüreyim. Heh, tamam. Öyle yani arkadaşlar. Bundan sonra böyle neyse daha rahat konuşuruz. Şimdi öyle yani arkadaşlar. Bir dakika ışığa geleyim. Görün beni. Hı. Hani öyle yani. Mesela diyelim ki siz bana bir tane oyun söyleyin. Ben onu yükleyip oynarım. Veya kuzenimle veya bir takipçimle veya sizinle arkadaşlarımla veya kankamla oynayabilirim. Yani arkadaşlarımla kankam aynı şey zaten. Neyse çok boş <laughs> yaptım. Şimdi sadece oyun oynayalım arkadaşlar. Benim sizinle konuşacaklarım bu kadardı. Şimdi oyunu ben fazla bilmiyorum. Yani gelirseniz beraber oynarız. Bakın burada bir şeyler varmış. 10 kredi varmış. 10 tane kredi. Ama oyuna başladık zaten galiba. Evet. Evet oyuna başladık. He. Nasıl olacak o ya? Ay birine gitti ama ben istemiyordum ki. Aa. Arkadaşlar hemen öldüm. 2 dakika sürmedi bu arada. Ay şu öldü. Bakın benim ölüm. Şurada. Şu adamı öldürmek istiyordum ben ya. Of. Ama iyi, en azından öldü.
Allah'ım ya Rabbim, şu kızın adı ne? Ha, bu arada arkadaşlar bu oyunda ilk önce noob olanları öldürüyorlar diye bir YouTuber'dan görmüştüm. İlk önce böyle şeyleri öldürüyorlar. Kolay olanları öldürüyorlar. Yani benim kadar olanlar, mesela şu şekilde sandalyesi olanları öldürüyorlar. Şunun gibi. Bunu böyle mesela diyelim ki arkadaşlar bunlardan böyle sandalye animasyon falan mı aldınız? İlk önce sizi öldürmezler. En sona bırakırlar ki kolayları sona saklamak olmuyormuş. Yani ben öyle duydum. Öyle yani. Arkadaşlar istenirse yine şey yapabilirim. Brookhaven'da ev soyabilirim. Veya birkaç arkadaşımla, yani bir tane arkadaşımla yapıyoruz zaten RP'yi de. Onunla roleplay, ay yanlış söylüyor olabilirim. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Roleplay yani RP yapabiliriz. Bu videoda niye bu kadar çok konuştum onu anlamadım. Ama biz gene de devam edelim. Ha, ben şunu yapacaktım. Olmamıştı. Ölmüştüm. Hani hemen oyuna başlamıştık. Şimdi bir deneyeyim. Şöyle. Kırmızıya bastım. Olmuyor. Başka var mı bundan? Vardı. Bunda vardı başka bir tane daha. Şöyle gidelim. Ay. Arkadaşlar ben galiba kararımı değiştirdim. En az böyle bir mesela bir 100, 200, 300 yani bir 1000 abone olursak bence yüzümü gösterebilirim. Yani onu tabii, aa, Korblox gibi gözüküyor. Arkadaşlar ayağım yok gibi gözüküyor. Işık vurmuyor galiba. Yo ama yani neyse. Oyun bitmiş bu arada. Bu kız kazanmış. Şu kazanmış. İşte böyle atıyorum kuşumla falan video çekebilirim. Böyle diyelim ki arkadaşlar yazın falan böyle atıyorum yani siz bana söylersiniz ne tür vloglar çekmemi istediğinizi. Yani atıyorum Minecraft oyna, Minecraft oynarım. Roblox oyna, Roblox oynarım. Öyle yani arkadaşlar. Siz bana söyleyin ne çekeceğimi. Çünkü aklıma gram fikir gelmiyor gerçekten.
Ne oldu şimdi onu anlamadım. Elim böyle hareket falan ediyor ama. Şunu öldürmek istiyorum ben. Şunu. Ha bunu. Bunu yok, bu değil. Ben şunu öldürmek istiyorum. Durun bir dakika. En şeyini öldürürüz. Şunu öldürürüm ben. Aynen. Ya bunu ya şu biri yok. İki o. Şunu ya arkadaşlar bakın, ya bunu öldürürüm ya da şu kızı öldürürüm. Veya ha bunu öldürürüm. Ay ama ölmezsem inşallah ölmem. Bana bıçak gelmesini istemiyorum. Benim elim niye öyle ya? <gasps> Beni öldürmeye geliyor. Ay. Hayır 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 ya hayır. Ha, ölmedim. <gasps> Şansa bakın arkadaşlar, bu arada ben çok istenirse bu çantayı nasıl aldığımı gösteririm. Bu videonun yorumunu YouTube efendi kapatmazsa, yani kapanmazsa yorumlar sabitli yorumda olacak o. Veya bir videosunu çekerim. Siz nasıl isterseniz öyle yaparız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu karşılıklı iki kızı da ben öldürmek istiyorum. İkisi de daha ölmedi. Veya şu çocuğu da öldürebilir. <gasps> Dem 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 dem. Aa, 2 dakika önce ölmüştüm. Yine öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte... Ay, <laughs> yanlış söylüyorum arkadaşlar. Ben bir ara TikTok'ta da çekiyordum. O yüzden oradan kalmış aklımda. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yani siz en başından izliyor olacaksınız ama olsun. Görüşürüz.